Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. İyi pazarlar diliyorum herkese. Geçen hafta yine çok sert hareketler oldu. Geçtiğimiz hafta Cuma gününün devamında da yine endekste bol bol devre kesmeler, çok sert hareketler oldu. Çok ciddi bir düşüş oldu. Pazartesi günü, salı, çarşamba, perşembe günleri gördüğünüz gibi özellikle pazartesi günü açıldıktan sonra biraz yukarı doğru tepki verdi ama endeksin en yüksek gördüğü nokta geçen hafta 214.000, 2149 seviyesiyken en düşük de 1726 seviyesini gördü. Geçen haftaki videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Bizim için de 1700 bölgesine kadar bir hareket normal diyorduk. 1700'ün üzerinde 1700'ün kırılması bu trendin bitmesini söylüyorduk. Burada bunu söylemiştik açıkçası. Ve gördüğünüz gibi nokta atışı bir yerden dönüş oldu. Bazı hisselerde alımlarımızı yaptık. Bazılarında aldıklarımızı ciddi tepkiden sonra kapattık. Gördüğünüz gibi bakın bu çizgiyi çizmiştik. Şimdi ikinci çizgimiz neydi geçen hafta? Şunu hemen şöyle yapacak olursak. Bakın buraya paralel olan bir çizgi. Bu bölgeye kadar bir hareket tepki niteliğinde olacaktır arkadaşlar. Yani zaten şuradaki perşembe günkü düşükten cuma günkü harekete kadar zaten tepkiydi açıkçası. Bu tepki bakalım nereye kadar gelecek. İlk planda şurada bir direncimiz var. Burası 1914, 1920 bölgelerini diyebiliriz açıkçası. Onun dışında burada buna ek olarak ne yapabiliriz? Hemen şuradan 5 günlük ve 10 günlük ortalamalarımızı atalım arkadaşlar. 5 günlük ortalamamıza hemen hemen yaklaşmak üzereyiz. O da 1902 bölgesinde, bizim kapanışımız 1891 seviyesiydi. Ben açıkçası 5 günlük ve 10 günlük bölge yani 1910 ve 1950 bölgelerine kadar bir tepkiyi normal görürüm. Ne zaman ki 10 günlük ortalamanın üzerine atıp kalırsak burası birazcık daha tepkinin dışına çıkabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki hafta zaten tepki olduğu şuradan da belli oldu. Çok düşen hisseler, özellikle sanayi endeksi tarafında çok düşen hisseler ciddi tepkiler verdi. İşte Türk Hava Yolları tavana kadar gitti. Tüpraş çok ciddi bir tepki verdi. 138'leri görmüştü yanlış hatırlamıyorsam. 155'lere kadar, 154'lere kadar gitti. Ciddi tepkiler verdik diğer kağıtlarda. Bankalar çok fazla dediğim gibi düşmediği için çok fazla tepki vermedi. Tamamen sanayi endeksindeki hisselerin çok düşmesinin ardından verdiği tepki gibi gözüküyor şimdilik. Bu tepki ne zaman bir trende döner?
Ne zaman bir hareket başlar? Dediğim gibi 10 günlük ortalamanın üzerinde kalması önemli. Buraya bir dikkat edeceğiz arkadaşlar. Onun dışında hemen bir düşüşün fibosunu atacak olursak da, şöyle yapacak olursak da bakın. Cuma günü hemen hemen işte ilk 38 seviyesinde geldik. %50 düzeltme seviyesinin üzerine attığımız noktada bence düzeltmenin bittiğini söyleyebiliriz açıkçası ve yeniden bir trend başladı diyebiliriz. Oraya kadarki hareketler açıkçası tepki niteliğinde kalacaktır. Şimdi daha böyle kısa vadeli şöyle 60 dakikalığa bakacak olursak da şunları tekrar silelim. Bunlar biraz daha uzun vadeli teknik durumlarıydı. Dediğim gibi burada da aynı şekilde hemen hemen şu bölgelere geliyor zaten. Bu bölgelerin üzerine kadar, yani şu bölgeye kadarki hareketler bence tepki niteliğindedir. Bunun üzerine atacak olursa da önümüzdeki hafta için şu an için çok uzak gözüküyor ama yani öyle bir borsamız var ki çok ciddi hareketler yapmaya başladı açıkçası. Çok volatilite çok ciddi arttı. Şurada yatay, bakın şurada bir 2000 seviyesinde bir direncimiz var. Hemen buna bir paralel atacak olursak arkasından burada var. Yine aynı şekilde şu şekilde bir kısa vadeli dirençleri de çekmiş oluruz arkadaşlar. Şu şekilde yine desteğimiz de buralarda. Onun dışında yine şuralarda bir desteğimiz var. Şimdilik tepki niteliğinin üstüne gitmeyecek bir piyasa olarak görüyoruz. Şimdi dolarla hareketine devam ediyor. Yani dolarla korelasyonumuz devam ediyor. Ben bunun açıkçası birazcık daha bitmesini bekliyordum ama bitmedi. Endekste tam tersi bir hareket olabilirdi. Yani dolar düşerken de olabilirdi. Ama artık tam tersine döndü yine. Yine eski korelasyona döndük. Dediğim gibi bu tamamen ucuzlukla alakalı. Dolar bazında zaten ciddi şekilde ucuz duruma geldik. Şöyle bir bakacak olursak. Tabi dolardaki düşüşle birlikte şuraları görmüştük. Bakın hatırlarsanız. Geçen hafta buralardaydık. Pazartesi günkü açıklanan kararla birlikte de işler tersine döndü. Burası pazartesi günkü seviye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki hareketle birlikte buraya geldik. Dolar bazlı tepkinin devam etmesi için, dolar bazlı hareketin devam etmesi için de açıkçası şuradaki 1800 1.8 sent diyelim eski fiyatlarla. İlk planda buranın üzerine geçmesi lazım. İkinci planda da hareketimizin daha net bir şekilde yukarı gitmesi için 2.25-2.30 sentin üzerine gitmesi gerekiyor açıkçası. Kabaca seviyelerimiz yani şu bölgeden kurtulmadıktan sonra şuradaki gördüğünüz gibi burası yaklaşık olarak 3 senelik, 3,5 senelik bir bölge. Bu bölgenin üzerine çıkmadıktan sonra dolar bazlı çok fazla bir şey beklememek lazım. O yüzden zaten hani dolar yükselirken biz endeks olarak da yükseliyorduk.
Bence de buranın üzerine çıkarsak, şu bölgenin dışına çıkarsak ancak o zaman bir ayrışmadan bahsedebiliriz. Ama şu an için bence böyle bir durumdan söz etmek için çok çok erken diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi yeniden endeks tarafına bakacak olursak hemen X30 tarafına bakalım. Burada da çok farklı değildi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da hemen hemen desteğe yaklaşmıştık açıkçası. Desteğe yaklaştık ama BIST 100 gibi değildi. Buradan da hemen hemen bir tepki geldi açıkçası. Önümüzdeki hafta içinde hemen günlük tarafına bakacak olursak burada da grafikler çok benziyor arkadaşlar. Zaten 2020 yılındaki bu yan kağıtlar dışında BIST 100, BIST 30 tarafında çok ayrışma olmadı açıkçası. Şu anda grafikler birebir devam ediyor. Ama biz farklı olarak neye bakabiliriz? Bankacılık endeksine bakabiliriz. Bankacılık endeksindeki durumda hemen şunu güncellemiş miyim? Evet, güncel. Gördüğünüz gibi şurada bir yani sanki obo yapıyor gibi bir görüntü var. Bu obodan çıkmamız için açıkçası şu bölgenin üzerine çıkmamız lazım arkadaşlar. Şunu hemen şöyle şu bölgenin üzerine çıkarsak eğer bence şuradaki bölgenin üzerine çıkacak olursak bankacılık endeksinin pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Ama burayı eğer yapamayıp da kıramayıp da aşağıda da şu bölgeyi gördüğünüz gibi aşağı doğru kıracak olursak da bu sefer çok ciddi bir, yani şöyle bir gördüğünüz gibi bir obo, omuz baş omuz formasyonu oluşum olabilir. Buradaki boyun kırılırsa da daha aşağılara gelebiliriz gibi duruyor. Bu da tabii dolar tarafıyla alakalı. Biraz sonra dolar tarafıyla ilgili de bu sefer biraz daha geniş bir yorum yapmayı düşünüyorum. Bazı grafiklerle burada bunu desteklemeyi düşünüyorum. Şimdi bankacılık endeksindeki durum da bu arkadaşlar. Yani burada da gördüğünüz gibi çok ciddi bir sıkışma var. Yani bu düşüşten çok fazla etkilenmedi aslında bankacılık endeksi. Yani şuradaki yatay tarafı saymazsak şurada ciddi bir şekilde yataya bağladı. Sanayi endeksindekilerle düştü ve buradan yukarı tepkiye de katılamadı. Dediğim gibi şuradaki bölgeyi geçtiğimiz noktada bence bankacılık endeksindeki hisseler yeniden cazip duruma geçecektir diye düşünüyorum. Sanayi endeksi çok hareketliydi, çok düştü, ciddi satışlar geldi, taban taban gitti ama dediğim gibi tepkiyi de onlar verdi. Zaten onu da söylemiştik yani hafta içindeki tweetlerde. Alınacak kağıtlar belliydi. Orada da bir hareket oldu açıkçası. Günlük olarak bakacak olursak gördüğünüz gibi daha iki gün önceki yani Perşembe günkü barın üzerine, pardon çarşamba günkü barın yüksek seviyesini geçemedik. Burası salı günkü dip. Çarşamba, bakın salı günkü dip, çarşamba günkü yüksekle hemen hemen aynı zaten. Yani ilk planda açıkçası şurayı eğer pazartesi günü burayı geçecek olursa, yani 3394 seviyesinin üzerine atacak olursa sanayi endeksi, Biraz daha böyle sanki şuralara kadar bir hareket olacakmış gibi duruyor. Dediğim gibi halen burada bir düzeltmeden yukarı doğru, yani düşüşün tepkisinden bahsediyoruz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bu düşüşler yeniden gelebilir. Dolardaki düşüş devam edecek olursa biz burada dolardan da ayrışabiliriz. Çünkü artık faizlerde ciddi bir yükseliş var arkadaşlar. Onları da söyleyeceğim şimdi. Parada ciddi bir sıkıntı olacak diye bekliyorum ben. Şimdi dediğim gibi sanayi endeksindeki durum da bundan ibaret. Eğer şurada 3399-3400 seviyesinin üzerine eğer atacak olursak biraz daha tepkinin boyutu yükselecektir diye düşünüyorum. Gelelim vadeli işlem tarafına. X30Y vade açalım. Şimdi burada ki durumda aslında şöyle günlükten bakacak olursak burada da aynı şekilde bakın şuradaki barın yüksek seviyesi 2099. 2100 seviyesinin üzerine çıkacak olursak, yani eski fiyatla 210.000 seviyesinin üzerine çıkacak olursak yeniden biraz daha böyle sanki 2189 civarlarına kadar bir hareket gelebilir gibi duruyor. Daha böyle kısa vadeli bakacak olursak da bakın şurada ciddi bir bence bölge var. Şurası. Hemen şuraya bir yatay direnç atalım arkadaşlar. Şöyle. Burası benim için açıkçası önemli bir seviye. Gördüğünüz gibi buradan 1, 2, 3 defa dönüp 4. defa da burada durup arkasından burayı kırmış gözüküyor. Kırdıktan sonra da yukarı doğru burayı geçemedi. Önemli, o yüzden önümüzdeki hafta 2106, 2111, 2110 seviyeler önemli. Yani 200, eski fiyatla 210 bin, 211 bin seviyeler önemli seviyeler. Cuma günü de hemen hemen oraya yakın bir seviyeden satış yedik. Kısa vadeli tarafta da şu şekilde bir trend çizebiliriz arkadaşlar. Eğer ki yeniden 2038 seviyesinin altından geçecek olursak, kalacak olursak hem burada yatay direnç hem de şurada da bakın yatay direnç var. 2000, yani 203 bin seviyesi artık da kritik seviye. Eğer 203 bin seviyesi tekrar yeniden kıracak olursak aşağıda yeniden aşağılara doğru sert hareketler gelecektir diye düşünüyorum. Yani şu an için dediğim gibi bakın burası tamamen bir düzeltme seviyesi. Ama burada 2100'ün üzerinde long pozisyon taşınabilir, devam edilebilir. Kesinlikle short olmayacaktır. Birazcık daha tepki seviyeleri buralara kadar gelir. Yani artık buradaki marj boyları ciddi tutarlarda oldu, artık ciddi seviyelere geldi. Eğer ki dediğim gibi şurayı da kıracak olursa, yani 203 bin seviyesinde kıracak olursa bu sefer de long taşımanın bir anlamı kalmayacak. Yeniden buraya belki ikili dip yapmak için deneyebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden önümüzdeki haftaki takip edeceğimiz rakamlar bunlar olması gerekiyor.
Burada şurada yükselen bir üçgen gibi bir durum var. Bakalım buradaki durum kıracak olursa longa gireriz. Olmazsa da bekleriz. Çok fazla dediğim gibi her gün işlem yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani bunu bir kere kafanızdan çıkartın. Yani ben açıkçası son dönemde güzel bir hareket yakaladım. Onda da şöyle endeks yukarı doğru giderken artık temkinli olmaya başladım. Yani özellikle şöyle düşünecek olursak BIST 100 tarafı için ben size anlatayım. BIST 100 tarafında özellikle yani 213-215 bin, yani şu bölgenin üzerinde mesela şuradaki hareketle çok fazla olmadım arkadaşlar ben. Yani Merkez Bankası kararından sonra ben kararından önce zaten pozisyonlarımı kapatmıştım. Riske girmeyeceğimi söylemiştim zaten. Bunun dışında şuradaki bölgenin üzerindeki yani şu harekette olmadım ben arkadaşlar. Ama gittim ben buradan short açtım arkadaşlar. Bunu da açıkçası tahmin ettim. Yani şans da diyebiliriz açıkçası. Çok fazla da şey yapmaya <laughs> gerek yok millet gibi. Buradan ben short pozisyon açtım ama bu short pozisyonu da şu bölgelerde kapattım. O da ayrı mesele. Ama dediğim gibi şuradaki pozisyondan itibaren ben içinde yer almadım. Şurada da çok güzel hareketler kazanıldı. Kapanışta aldım, açılışta sattım. Kapanışta aldım, açılışta sattım. Bakın hep kapanışta alıp açılışta sattım. Bu şekilde zaten size yorumlarda da bahsetmiştim. Her zaman pozisyonda olmanızı gerektirecek bir durum yok. Şuradan itibaren de yani 1900'ün altında da 1700'ü beklememe rağmen short pozisyon açmadım, bekledim. Ta ki Perşembe gününe kadar arkadaşlar. Perşembe günü özellikle marjin saatiyle birlikte şuradan yavaş yavaş mal toplamaya başladım. Şuradan bakın 1780 bölgesinden topladım. Arkasından en dipten açıkçası 3 tane hissemi aldım. 3 tane hisse aldım en dipten. Buralardan çok ciddi şekilde yaptım ve bunları da çoğunu da şu bölgelerden sattım. Yani ve ciddi şekilde bekledim arkadaşlar. Sabrederseniz borsada hiçbir zaman fırsatlar bitmiyor. Her gün pozisyonda olmak yerine daha böyle sakin bir şekilde, ha şöyle söyleyeyim size, bununla ilgili de bir tweet attım. Teminat kontrolü çok önemli diye açıkçası belirttim hatırlarsanız. Benim için özellikle yine hatırlarsanız eskiden bahsetmiş olduğum şuradaki çizgiyi hatırlıyorsunuz. Yani şuradan beri de ben hep sürekli long pozisyon söylüyordum. Buradan itibaren de açıkçası yani 1800, 1900, 2000'lere kadar da long taşıdım. Ve şuradan şuradaki açtığım longlarda gelen teminatlarla bile yeni longlar açtım. Full teminat gittim. Ve anlattım size de burada hata yaptık aslında. Bunu yıllardan beri işin içinde olan birisi olarak böyle hata yaptığımı biliyordum ama açıkçası piyasaya da çok güveniyordum. Yani bu şekilde hareketin olacağını her zaman söyledim, bekliyordum zaten. Buralara kadar da bekledik. İçinde olduk bu pozisyonların.
Ama dediğim gibi burada full kaldıraçla, full pozisyonla giderken son dönemdeki hareketlerde de artık temkinli olmaya başladık. Şuradaki hareketler için de aynı şekilde. Yani nakit girdiğiniz zaman öyle güzel şanslar verdi ki size arkadaşlar hisse bazında. Buradaki düşüşlerde sabah taban açan kağıtları alıp yukarıdan %5, %6 yukarıya bir saat içinde satabildiğiniz çok büyük getiriler elde ettiniz. İşte nakit varsa perşembe günü aldınız, işte cuma günü sattınız, 24 saat içinde çok ciddi bir getiri elde edebildiniz çoğu kağıtta. Dediğim gibi biraz sabrederseniz, biraz teminat tarafını ayarlayabilirseniz bazen dediğim gibi sürekli pozisyonda olmanın bir anlamı olmuyor arkadaşlar. O yüzden de vadeli işlem tarafında işlem yaparken dikkatli olmanızda fayda var. Spot tarafı için daha farklı. Spot tarafı için çok farklı şeyler var. Yani o tarafta alırsınız, beklersiniz. Şuradan aldığınız hisseyi beklediğiniz zaman da elinizdeki lot azalmaz. Ama burada çok kişi açıkçası bana da çok mesajlar geldi. Çok üzüldük de. Çok kişi parasını sıfırladı. Sıfırlamayı geçtim, eksiye döndü. Kurumlar alelacele pozisyonlarını kapattı. Çok ciddi sıkıntılar olduğunu gördük. Kurumların teminat artırımı ile ilgili yorumlarına da biliyorsunuz herkes çok tepkiliydi. Ama ne kadar doğru olduğunu da gördünüz. Yani düşünün burada eksi 10 binle geceye giren bir kişi, eksi 10 binle çıkan bir kişi eğer teminatın full teminat olarak girmiş olsaydı bu çok daha büyük olacaktı. Ne kadar çok büyük pozisyon, ne o kadar büyük sıkıntı. Yani şu anda da normale dönmesini bekliyorlar ama şu anda normale dönecek bir durum yok hala. Yani Türk Hava Yolları, Tüpraş, dediğim gibi Tekfen'in bir gün önce taban olup bir gün sonra taban olması halen şu an için normal bir durum değil arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Durum bundan ibaret. Endeks Viop tarafı içinde söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu hafta içi vade bitiyor artık. Vade sonunu nerede kapatmak isteyecektir? Ellerinde kalan pozisyonlar nedir? Onu da dediğim gibi hafta içi yine değerlendiririz. Önümüzde bir 5 iş günü daha var arkadaşlar. Ona göre işlemlerini yapacaktır. Şimdi gelelim dolar tarafına. Şimdi dolar tarafında biliyorsunuz bir ürün çıktı. Bu ürünle birlikte açıkçası çok cazip bir ürün gibi gözüküyor. Vadesine kadar bekleyen için, minimum 3 ay bekleyen için cazip bir ürüne benziyor açıkçası arkadaşlar. Bu üründe faiz oranlarının da yükseldiğini biraz sonra zaten göstereceğim size. Faiz oranları önümüzdeki hafta gecikmeli de olsa gelmeye başladı. Önümüzdeki hafta bu faiz oranları daha da yükselecektir. Şimdi dolar tarafında şu şekilde bir trendimiz vardı. Bu trendi geldi. Ben açıkçası çok fazla 10 liranın altını beklemiyorum. Halen de beklemiyorum.
Hadi 10 lirayı kırdık. 10 liranın altında da yine çok fazla yol olduğunu düşünmüyorum. Geleceğimiz nokta hemen hemen işte 9,5-9,40 seviyeleri falan arkadaşlar. Yani çok aşağılara artık buraya gelirse de buradan ciddi bir alım fırsatı yaratacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi faiz oranları önemli. Merkez Bankası çiziyor arkadaşlar bu işi. Ne kadar faiz oranını azalsa da, politika faizi düşse de bizim buradaki ana bakmamız gereken faiz oranları şöyle söyleyeyim. Bakın Matrix'te burada ticari kredi faiz oranları var. Hemen şunu ben bir çizgi haline getireyim. Bakın geçen hafta bu haberlerden önce en düşük 18.88'lere kadar gelen ticari kredi faiz oranları 23 Aralık'taki veriyle birlikte, yani Perşembe günü veri 20.91'e geldi. Ve sahadan aldığımız, bankalardan aldığımız bilgilere göre de rotatif kredilerde önümüzdeki hafta, özellikle büyük olasılıkla önümüzdeki hafta 25 seviyelerine kadar bu faizin yükselmesi bekliyorum ben. Bu haftalık gelen bir veri arkadaşlar. Bakın 16-23 Aralık haftalık gelen bir veri. Burada dediğim gibi büyük olasılıkla 25 seviyelerine bir faiz oranı göreceğiz arkadaşlar. Bu 25 faiz oranı demek faizlerin yükseltilmesi demek. Yine TCMB burada bakın mevduat faizleri de var arkadaşlar. Mevduat faizlerine bakacak olursak da bakın doların düşmeye, yükselmeye başladığı dönemdeki mevduat oranı 19.25'ti. Burada gördüğünüz gibi 13.95'e kadar düştü. Ortalama mevduat faizleri bunlar. Yaklaşık 6 puanlık bir faiz oranı düşüşü oldu. Buradaki durum şu: 6 puanlık gerçek faiz indirimi yani burada oldu. Mevduat tarafında %13'ü beğenmeyenler burada ne yaptı? Dolar almaya başladı arkadaşlar. O yüzden de zaten dolar yükseliş kaydetti. Gerçek açıkçası Merkez Bankası faizi dışındaki faiz budur arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bakın 16 Aralık'ta 14.35'ten 15.35'lere yaklaşık 1 puanlık bir artış olmuş. Ama bu 1 puanlık artışın dışında önümüzdeki hafta büyük bir olasılıkla 17'lere kadar bir gelmiş olacağız. Çünkü şu anda 20 faiz verdiklerini duyuyoruz yine sahalardan aldığımız bilgilere göre, bankalardan aldığımız bilgilere göre. Önümüzdeki hafta 17'lere kadar gelecek. Bu dediğim gibi faiz oranının yükselmesi dediğim gibi doları baskılayacaktır. Ne olursa olsun özellikle bir de bu kur korumalıyla birlikte ciddi bir baskı olacaktır diye düşünüyorum. Faizlerdeki yükseliş devam edecektir. Yani örtülü mü örtülü değil, net bariz bir faiz artırımı oldu açıkçası. Politika faizi çok açıkçası benim için gösterge değil. Şimdi zaten şöyle düşünün. %65 bakın burada şöyle bir veri daha var. Yabancı para mevduatı. Gördüğünüz gibi sürekli yükselen bir mevduat var. Bu da en son 12 Kasım verisi var burada. Burada gecikmeli ya da Evet arkadaşlar, biraz gecikmeli bir veri bu. Buna hiç bakmamıza bile gerek yok açıkçası. Yine burada bakın tüketici kredileri faiz oranları var. Yine aynı şekilde bakın tüketici kredileri geçen haftalarda 21.99'lara kadar gelmişken 23.50-23 Aralık haftasında 23.50'lere kadar geldi. Önümüzdeki hafta büyük bir olasılıkla da 27-28'lere kadar gelecektir diye düşünüyorum. Ortalama olarak gidiyor bunlar. Gelecektir diye düşünüyorum. Bu faiz artışları yani şuradan kredi çekeyim de artık 20, yani buralardan 28'lerden kredi çekeyim de dolar alayım. Herkes öyle yapıyordu arkadaşlar. Yani duyduk sağdan soldan çok kişiden duyduk. Kredi çekip dolar alıyorlardı. Şimdi bankaların bu şekilde hani <laughs> kağıt imzalatmaları, onaylatmaları da boşuna değil. Ciddi şekilde dolar alıyordu insanlar. Bu şekilde dediğim gibi 28 seviyesinden alıp da artık açıkçası dolara girmezler. Zaten milletin de çok canı yandı. Belli bir süre o yüzden dolar tarafıyla ilgili çok fazla şey yapmaya gerek yok. Yükselecek diye beklemeye gerek yok yani. Belli bir süre buralarda yatay kalacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii burada bu bizim bahsetmiş olduğumuz şeyler yurt içi talep arkadaşlar. Zaten yurt içi talebi baskılamak için yaptılar. Yurt içi talebi baskıladıktan sonra yurt dışından da bir yurt dışı tarafı için ya da yurt içindeki yurt dışından çıkacak olan yabancılar için de bir talep gelecek midir? Onu da açıkçası şu an için çok zaten yabancı kalmadığı için talep yine gelecektir ama açıkçası bir denge seviyesine gelecektir kurda. Dolardaki bizim için şöyle bir direnç var arkadaşlar. Yani 12 liranın üzerinde kalacak olursa, yani şurada bakın hemen şöyle kanallarımızı çizelim. Şunu hemen bir tane daha şöyle yaptık mı? Bakın açıkçası benim için 14 seviyesi önemli arkadaşlar. Yani 14 daha önce bakın gördüğünüz gibi çok uzun süre geçememiştik. Geçtikten sonra yukarı doğru hareket hızlanmıştı. Şu kanallar önemli. Bu kanallar neresi? 10, kabaca 10, 12 ve 14. Yani bu bölgeleri eğer 14'ün üzerine çıkarsa yeniden yukarı doğru hareket hızlanacaktır. Çünkü bu düştüğü gibi de çıkacaktır. Dediğim gibi yoksa bu bölgelerin ya da şu bölge içinde hareketine devam edecektir. Dediğim gibi ciddi bir TL sıkıntısı olacak. Yani faiz artırımının dışında, eğer faiz artırımındaki TL sıkışıklığı %10'sa mesela sallıyorum. Eğer bu işlemlerle birlikte bence bu sıkışıklık daha da artacak. Yani çok ciddi bir sıkışıklık olmasını bekliyorum ben TL tarafında. Burada da özellikle yani konut satışları, araç satışlarına da fiyatlarında da ciddi düşüşleri bekliyorum ben açıkçası. Belli bir geri çekilme olacaktır. Ha, 100 binlik araba 200 bin olmuştur. Yeniden 100 bine gelmesi beklenemez ama yani 120-130'a gelmesi de gerekebilir açıkçası. Dediğim gibi durum bundan ibaret. Altın tarafına bakalım arkadaşlar. Altın tarafında yani altın öyle bir noktada ki arkadaşlar, yani bakın yani şu seviyeyi kırmadan Altında ben yukarı doğru hareket olacağını düşünmüyorum. Yani Cuma günü kapalıydı. Yani eğer ki 1815 seviyesinin üzerine atarsa yeniden yukarı doğru bir hareket olacaktır. Yeniden belki 1833 arkasından da 1877'leri 1860'ları deneyecektir ama şu an için ben çok fazla altın tarafında halen yani şurada bir trend oldu. Çok çabuk bitti. Şu bölge kırılmadıktan sonra altında çok fazla bir şey olacağını beklemiyorum. Altındaki durum bundan ibaret. 1750'den de ciddi bir alış geliyor. 1750 kırıldığı noktada da 1750-1740 bölgesi kırıldığı noktada da satışların hızlanacağını bekliyorum. Hisse tarafından geçen hafta paylaştığım Tüpraş vardı biliyorsunuz. Tüpraş'ta yeniden rafineri marjlarında artışlar başlamıştı. Bu tabii ortalama olarak bakacak olursak 3. çeyrek bilançosundan belki bir tık daha böyle kötü gelse de Tüpraş'ın bilançosu ederi için çok fazla bir şey etkilemeyecek arkadaşlar. Tüpraş tarafında da şuradaki gap 166 seviyesinde, belki buralara kadar bir doldurabilir bu gap'i açıkçası. Tüpraş'ta ben beğeniyorum. Şu gap'i gördüğünüz gibi şuralarda 166 seviyesine kadar bir hareket olabilir. Takip etmekte fayda var. Düşüşler alım fırsatı. Yani 140'ın altında, yani 140-145 bölgesi alım için uygun seviyeler gibi gözüküyor arkadaşlar. Türk Hava Yolları vardı. Türk Hava Yolları'nı açalım hemen. Son olarak ona da bakalım. Videomuzu bitirelim. Türk Hava Yolları'nda da aynı şekilde düşüşten sonra bir tepki geldi. Beklediğimiz yerlerden. Hafta içi paylaştığımız videodaki grafikleri biliyorsunuz. Ve hepsinin açıkçası çok fazla mütevazi de olmayacağım. Hepsine nokta atışlar geldi. Hepsi gelebileceği yere kadar geldi. Biraz daha satış olabilir diyorduk. Hepsinde o satışlar oldu ve nokta atışı yerlerden de alım fırsatı verdi. Umarım faydalanan olmuştur arkadaşlar. Burada da dediğim gibi 22 seviyesi önemli Türk Hava Yolları için. 22 seviyesinin üzerine atacak olursa da yeniden şuradaki 23,5 seviyesine kadar gelebilir. Zaten 23,5'u kırarsa yukarısı boş arkadaşlar. Burada dediğim gibi Lufthansa'ya yine bakmaya, bir göz ucuyla bakmaya devam edin. Orada olacak olan sıkıntı burayı da etkileyecektir. O şekilde düşünmekte fayda var. Evet arkadaşlar, bu haftalık videomuz da bu kadar. Biraz daha uzun bir video oldu yine. Çok da kısa kesemiyorum artık, kusura bakmayın. <laughs> Durumlar birazcık karışık olduğu için. Biliyorum bazen sıkıyor artık arkadaşlar ama artık idare edin artık, belki izleyenler vardır. Durum bundan ibaret. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.